Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız süt beyazları göstereceğim. Arkadaşlar bak burada bir çift süt beyaz aldık arkadaşlar. Bir dakika. Şunların ikisi. Erkeği arka tepe, dişisi normal düz. Çok güzel kuşlar. Erkeği arka tepe, dişisi normal düz süt beyaz. Burada da bir tane yavrumuz var. İnşallah yaza uçurmak nasip olur bunları. İkisini. Burada da kendi kuşlarımız var zaten arkadaşlar. Bakın bakalım burada neler var. Burada posta, Trakya, bir de Mardin'imiz var arkadaşlar. Mardin'imiz çok iyidir. Ayna kuyruk. Burada da bir tane kostüm kuşumuz var arkadaşlar. Çok güzel. Beşiktaşlı. Miski sen nereye gittin öyle? Çatıya gitti arkadaşlar. İndi arkadaşlar. Burada da yumurtada yatan süt beyazımız var. Bir dakika. İki tane yumurtası var. Hayırlısıyla on gün sonra çıkacak yavrular. Beyazlar bunlar çok güzel ya.
Biraz yem atalım.